<clears throat> Evet arkadaşlar, herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Baki. Bugün arkadaşlar araba temizleme simülatörünün ikinci bölümüyle beraberiz. En son arkadaşlar kayıt durmuştu. Ve şu an yeniden çekmeye karar verdim. Uzun bir süre sonra girdim bakalım. Unutmuş muyuz? Ee, konuşamadım. <laughs> Unutmuş muyuz oyunu arkadaşlar? Bu arada video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden başlayalım. Evet. En son biz gariban gibi kalmıştık ortada ve gaza gelmiştik. Motivasyon videosu izlemiştik ve burayı açtık böyle bir e, araba temizleme yeri açtık böyle arkadaşlar. Şimdi gidelim, ilk görevimizi alalım. John Johnson. John Johnson bu ne lan? Tamam, görev kabul ettim yani. İlla kabul etmek zorundayız hala. Tamam, çık buradan. Bir dakika, mevcut görevi seç diyor. Ne yapacağız? Ha, oyun çöktü. Ah, tamam gelmiş, araba gelmiş. Tamam. Tamam, arabayı bırakalım ya. Ne, ne, neye uğraşıyoruz ki? Evet arkadaşlar, arabamız geldi. Oo, ne olmuş lan buna böyle? Bu ne böyle? Toros mu lan bu? Galiba Toros arkadaşlar. Herhalde Toros ya. O arkası temizmiş, güzelmiş. Oyun niye bu kadar şey renksiz ya? Onu da anlamadım da. Neyse. Şimdi mağazaya girmemiz lazım. Mağaza. Bunu kullan. Arabayı yıka. Ha, ilk önce arabayı yıkamamız gerekiyormuş. Tamam arkadaşlar, şimdi. Arabayı yıkamak için hmm, benim birkaç tane malzeme almam lazım. Şu an benim hiç malzemem yok oğlum. Arabayı nasıl yıkayacağım ben? Bekle, ha, buradan gireceğiz. Kalorifer temizleme seti, cilalama seti. Malzeme kalorifer. Tamam, kalorifer şey alacağım. Aldım. Satın aldım. Tamam. Yukarı yerleştirek ya. Takım yerleştir. Aynen. Tamam, arabayı yıkamamız lazım ilk önce. Kaporta temizleme setini aldık. Kalorifer kaporta demekmiş. Dur. Şunu alayım. Oh tamam, mis. Şimdi ilk önce arabayı köpüklü bir su yapacağım. Arabayı köpüklemem lazım. Şöyle şu kapıları kapatalım. İçeriye köpük girmesin. Heh. İşimizi iyi yaparız kardeşimiz. Biz öyle kötü esnaf değiliz babacığım. Bak, güzelce temizlememiz lazım şu şekilde. Şöyle güzelce temizleyelim ya. Abi çok zevkli ya. Yani gerçek hayatta temizliyormuşum gibi oluyor. Bayağı güzel oluyor. Rahatlatıyor video. Bu videoları akşam izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar, uyumadan önce. Tamam, oyunu unutmamışız ya. Köpükleyeceğiz. Yani zaten klasik aynı mantık şey olarak hani. Normalde de arabayı yıkayanlar zaten bilir. Bu şekilde yani şimdi. Ee, arabayı yıkayalım. Durulayalım şu şekilde be. Oh, mis gibi oldu ya. Yalnız hala kaporta kötü duruyor. Yo, bir dakika. Böyle herhalde. Kaportası böyle şey. Çıtır hasarlı Toros. Birazcık hasar almış. O yüzden. Yok lan, rengi böyleymiş bunun. Oha, ben siyah sanıyordum bunun rengini. Böyle güzelce bir temizleyelim arkadaşlar. Zengin olacağız bu gidişle. Yani ileride daha büyük bir yer açarız büyük ihtimalle. Bu ikinci bölümde. Kaç? Ee, onuncu bölümde arkadaşlar artık imparator olacağız yani. Adım ne olacak? Ee, bekle düşünüyorum şu an, isim düşünüyorum. Hah tamam, adamı buldum. Paspas Baki. <laughs> Nasıl? Paspas Baki. <laughs> Benim hoşuma gitti. Aklınızda arkadaşlar böyle güzel isimler varsa onları koyarız ya şey olarak ismimize. Tamam, tertemiz temiz. Şimdi kaloriferi siliyor. Buraya gidelim de. Evet. Böyle kullanalım. Fotoğraf çek.
Araba daha bitmedi ki oğlum. Nasıl fotoğrafını çekeyim? Tamam, çektik bir tane, yeter ya. Şöyle anı kalsın burada. Oo, mükemmel. İşi bitirmek için arabayı... Oğlum kaloriferi sil diyorlar. Dur bir dakika. İlk önce bir silelim bir dakika. Manyaklar. Buraları silmem lazım arkadaşlar. Silmezsem müşteri memnun olmaz. Yani bu şekilde gitmez ya araba. Böyle bir şey mi olur ya? Bak de, burada kaloriferi sil yazıyor. Demek ki o yüzden. Sağ, şurada sağda gördüğünüz gibi ben şu an gösteremiyorum da. Sağ tarafta göründüğü gibi işte kaloriferi silmemiz lazım. Şöyle tertemiz olsun. Keşke sildikten sonra fotoğraf çekseydik. Birazcık saçma oldu da neyse. Evet, ilk işimiz az kaldı arkadaşlar. Bitti sayılıyor. Böyle, keşke içini falan temizleseydik. Gerçi içi temiz duruyor da. Bu arada şöyle silelim. Temizledik herhalde iyice. Memnun olur ya herhalde. Daha nasıl? Az kalmış. Okey, tamam. Şimdi sahibinin arabaya geri verelim. Arabayı iade et. Evet. Evet, ilk arabamızı tamamladık. Mükemmel. Bakalım kaç yıldız? beş yıldız. Abi çok iyi. yüz elli dolar da para aldık. Mükemmel. Tamam. Arkadaşlar bu işin kralı olacağız şimdi. Ee, yeni bir iş almamız lazım. Oo, eski hali, yeni hali. Eski hali, yeni hali. Aa, aa, keşke ıslak bırakmasaydık ya. Neyse şimdi. Ee, şu anki kirlilik derecesini yeni iş seçmek için bilgisayar kullan. Tamam, iş seçelim. Yeni bir işimiz var. Neymiş? Croft Doster. Neyse ne. Bu neydi lan? Lada mı? Lada herhalde. Lada Samara bu galiba. Ee, cila alacağız, yıkayacağız. Tamam, kabul ettim. Görevi kabul et. Keşke reddetseydim ya. Şimdi vazgeçtim de. Heh. Polis, polisaj seti satın almam lazımmış. Tamam, arabayı bırak buraya. Tamam. Polisaj seti. Cilalama seti. Satın aldım. Takımı yerleştirdim. Tamam, mükemmel. Şimdi arabayı ilk önce bir yıkayalım şöyle güzel bir şekilde. Etrafına. Oo, mis. Tamam. Polisaj seti dursun orada ya. Biraz sonra şey yaparım. Şöyle yıkasam şuraları da. Buraları da yıkayayım. Oh, ara, bilgisayar da yıkadım. Mükemmel. Evet arkadaşlar, yeni arabamız Lada Samara. Artık yani e, şöyle güzel bir Mustang'ler falan gelmeyecek mi ya? Bu ne ya böyle? Gariban arabası temizliyoruz ya. Değil mi? Böyle arabanın rengi açığa çıksın. Bir siyah da herhalde araba. Abicim ne yaptınız siz bu arabalara? Nasıl? Hiç, hiç mi bakmıyorsunuz ya? Ba- babam da öyle bak. Babam da alıyor arabayı. Adam var ya. Kaç? Bir yılda bir kere yıkıyor herhalde arabayı ya. Bak yılda bir kere yıkıyor. O da satacağı zaman yıkıyor. Hani anlamıyorum abi. Benim arabam olsa her gün yıkarım ya. Gerçi her gün değil de yani. Gene de hani şey o kirli bırakmam arabayı. İyice durulayalım babacığım. Neyi bitti ya? Hemen bitiyor ya. Baksana daha durulamamışız köpüğü şeyi. Ondan sonra niye bizi seçmiyorlar? Neyse tamam, şimdi bunu bırakalım. Ee, polis se- seçmemiz lazım. Ee, Tamam, el feneri kullanacağız. Ondan sonra <laughs> polis aracı kullanmak için ilk önce şey yapıyoruz. Tamam, okey. İlk önce şu şekilde bir fenerle şey yapacağız. Göstereceğiz bu yerlere. Oğlum arabayı bir durulasaydık ya. Arabayı harbi durula, durulayalım arabayı, böyle olmaz ki. Arabayı duruladıktan sonra yaparız bunu. Ha. Böyle temiz. Keşke ilk önce yapsaydık sonra yıkasaydık ya. Şimdi anladım neden öyle dediğini. <laughs> Durulayalım bu şekilde. Bakalım pastacıyla yapacağız. Artık ileride neler açılacak ki? Onları da bakayım şöyle. Ee, pro araba istedi. Pro cilala ama pro araba görevi. Pro. Oğlum aynı şeylerin prosunu yapmışlar. <laughs> Bu araba gariban araba. Bu inşaattan gelmiş araba. Bu arada arkadaşlar video like atmayı, e, kanala abone olmayı unutmayın yani. Arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Polis hasetini alalım. Güzelce şöyle fener nerede? Tamam. Arabayı yıka diyor hala oğlum. Nasıl lan? Arabayı yıka ne ya oğlum? Arabayı yıkadım zaten ben. Ana, arabayı yıka diyor hala ya. Niye böyle bir şey yapıyorsun sen ya? Tamam oğlum, arabayı yıkadık işte. Daha niye yıkayacağız arabanı? Tamam, polis hasetini alalım. Oğlum şu an öğrenmeye çalışıyorum şeyi de. Ya babacım sen ne boş adammışsın. Arabayı yıka ne ya? Başlayacağım şimdi arabasına. Oğlum ben nasıl cid- arabayı yıka diyor. Nasıl yıkayayım ben bu daha ya? Al. Bekle, arabayı yıkayacağım. Arabayı yıka diyor. Herhalde şey yapacağım. Ver oğlum bana fıskeyi. Heh. Heh, heh. Hadi yıkayayım şöyle. Ah. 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 Arabayı yıkadım. Al. Arabayı yıkıyorum. Aa, mükemmel yıkıyorum şu an arabayı ya. Bayağı iyi yıkıyorum ya. Şimdi kabul edecek herhalde. Gel. Hah, arabayı yıka diyor. Hala arabayı yıka diyor. Ben ne yapayım? O karoseri ne ya? Karoseri sil, karoseri şey yap. Anasını satayım. Ya babacım. Karoseri neymiş ya? Babacım nasıl karoseri sileyim ben? Başlayacağım şimdi. Ana karoseri diyor hala bana ya. La ver şu arabayı ya. Uğraşmak istemem. Nerede lan? Ya temizlen ya. Neye uğraşıyorum ben ya? <coughs> Ay başlayacağım ya. Tamam, arabayı yıkadık. Evet arkadaşlar, arabayı yıkadık şimdi ya. Polis hareketini alalım. Bu sefer de olmazsa Allah'ı kıracağım artık yani. Ya babacım arabayı yıka ne ya? Arabayı yıka diyor. Hala arabayı yıka diyor baba. <sighs> Ben ne yapacağım şimdi? Bak ne yapayım yani? Ne yapmamı istiyorsun? E şu arabayı gönder ya. Nasıl göndereceğiz bu arabayı ya? Arabayı yıka ne? Arabayı yıka ne? Şimdi kıracağım. Yemin ediyorum kıracağım monitörü. Arabayı yıka diyor. Aa! Ya babacım sen gitsene bir başımdan ya. Harbi git başımdan ya. Yani ist- nefret ediyorum ya. Öğretici öğretici yok mu ya? Hata bilmiyorum. Ya anasını satayım. Şeye doğru gitsin ya.
Bu ne? Yok istemem, çık. Çık oyun dondu, çık. Harbi kıracağım şimdi monitöründe şeyinde yani. Niye bu kadar sinir etti? Bak normalde sinir olmam ettim ama aa, kıracağım, yemin ediyorum kıracağım monitörü. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Ben kanser oldum yani, girmeyeceğim bir daha bu oyuna. Bu nasıl oyun ya? Evet, şurada ne güzel oyun oynayacaktık. Yani mahvoldu ya. Bak hala aynısını diyor. Hala aynısını diyor. Son bir kere daha deneyeceğim, bitti ya. Yok. Arabayı yıkı diyor. Hala bak arabayı yıkı diyor. Kıracağım, yemin ediyorum kıracağım şimdi şeyi ya. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu daha böyle, bu oyuna falan girmeyeceğim yani. Yok ya. Böyle şey mi olur ya? Bu karoseri cilala, karoseri cilala. Lan ne yapayım ben daha? Kaportayı cilala diyorsun. Cilala, cilalanmıyordu. Ya, arabayı yıka deyip deyip duruyor. İki kere üç kere yıkadım ya arabayı. Allah, artık sinir oldum ya. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Birazcık saçma bir video oldu. Hoşçakalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.